Bugün Stumble Guys Part 2 oynuyoruz. Yanında hiç kimse yok bu sefer. Tek başıma oynayacağım. Şimdi geçtik. Arkadaşlar şimdi oyunumuza geçtik. Buradan oyna diyelim. Sırada. Arkadaşlar ne sıradası? Bu benim ilk bölümüm. Yani şu ya dur ya. Yine dilim dolanmadı da oyunun ismini hatırlayamadım. Ha, Stumble Guys Part 2'de şey. Şimdi o aklıma gelmedi arkadaşlar. Arkadaşlar hatırlayabilirsem size söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle geçelim. Ha arkadaşlar bu arada benim gibi bir Stumble Guys sevenler videosu çekenler var mı? Ben mesela Stumble Guys'ı eskiden sevmiyordum. Artık sevmeye başladım. Videosunu da çekiyorum. Çok güzel. Parkur yapmayı sevenler için çok güzel bir oyun arkadaşlar. 16 kalan kişi varmış. Yine dilim dolandı. Her videoda olduğu gibi. Ha, arkadaşlar. Ben bunu hiç bilmiyorum. Böyle ne oluyor burada? Böyle hiç düşmemeye çalışıyorsunuz sanırım. Arkadaşlar çok zor. Size hiç zor gelmeyebilir ama. Hayır bala. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar eğlendi mi? Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar aranızda böyle Lazlı isimleri de çok seven var mı? Apo ve ben Lazlı isimleri çok severiz. Şimdi bu ne? Arkadaşlar bir şey değilmiş.
Ha. Arkadaşlar su şeyi. Ben böyle su şeylerin Stumble Guys'ta su kaydıraklarını çok seviyorum. Arkadaşlar neden kaymıyor? Hayır. Şimdi şu tsunami'ye mi yakalanacağız? Yok tsunami'ye. Ay tsunami diyorum. Arkadaşlar eğlendim. Bir kişi kazanması gerekiyormuş. Hemen ayrılalım. Arkadaşlar eğer daha fazla Stumble Guys videosu istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. İstediğiniz farklı oyunları da yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Aranızda böyle Stumble Guys diyorum ya. Mobizen'e gıcık olan var mı? Bazen video çekerken böyle Mobizen kaybolur ya. Mesela Megalaz'ın kanalında hiç öyle olmaz. Yani benim arkadaşım kanalında, kuzenimin. Arkadaşlar bu ne, herkes altın. Çok fazla altın kostüm kullanan var arkadaşlar. Neden herkes bu kadar fazla altın kostüm kullanıyor bilmiyorum. Benim en sevdiğim kostüm mesela şu şey kostümü, şövalye. Ben hep şövalye kostümüyle oynadım. İlk videodan tabii şeyle oynamıştım. Hani ilk Stumble Guys videomda birileri konuşuyordu. Ağlıyordu böyle zır zır bebek sesleri geliyordu. Ya İşte o birinci Stumble Guys videomda izlemeyi unutmayın. Birinci Stumble Guys videomu izleyenler bilir zaten. Bebekler böyle misafirler geliyor böyle falan. Arkadaşlar bu arada hiç kimse kanalıma abone olmuyor. Birazcık kişi artık abone olsun. Sadece aile bireylerim abone oldu. Başka hiç kimse abone olmuyor. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşım 28 abonede falan sıkıştı Megalaz'ın kanalında. Şeyin kanalında da. Oyun Çukuru kanalımda da, yani benim kanalımda da 12'de sıkışık kaldım. 12. Yani hiç kimse bana şey yapmıyor.
Abone olmuyor. Like atarsanız da sevinirim. Arkadaşlar aranızda şöyle bölümlere gıcık olan var mı? Ben çok gıcık olurum mesela. Arkadaşlar ama çok zor. Şöyle bir tane ağlama şeyi vereyim. Emojisi. Arkadaşlar geçtik. Ya. Ben bari oradaki şeyi alsaydım. Checkpoint'i. Arkadaşlar kademe ilerlemedim mi? Arkadaşlar ve kazanamayan 5 kişi kalmış. Hemen gidelim. Şey yapalım. <laughs> Arkadaşlar nasıl uçtum gördünüz mü? Şöyle şuradan da hop. Arkadaşlar elendik yine, ayrılalım. Arkadaşlar istiyorsanız daha da fazla Roblox videosu çekebilirim. Roblox videosu çekmemin sebebi şurada arkadaşlar. Roblox çektiğimde arkadaşlarımla çekiyorum ve oyun çok kasıyor. İlla kendi başıma çekmek zorundayım. Bir zaman Roblox videosu yine gelir. Ama tabii bana yorum yazıp bir şey yapın. Yorum yazın, abone olmayanlar için başka. Yorum yazıyorsunuz mesela bir oyun için ama abone olmuyorsunuz. Yani onu dinlemem. İlla da şey yapacaksınız. Abone olacaksınız. Yani abone olmazsanız istediğiniz oyunu çekmem tabii ki. Arkadaşlar şaka yaptım, çekerim. Ama abone olursanız da daha mutlu olurum. Yani. Arkadaşlar böyle istediğiniz serilerde olsun işte, istediğiniz serileri de yorumlara yazabilirsiniz. Mesela benim gibi Minecraft isteyenler. Ben Minecraft serisine belki başlayacağım. Böyle size diğer bildiklerimi öğreteceğim. Sonra Ender Dragon'u bitirmeye falan çalışacağız. Kesmeye. Arkadaşlar bakın şuradayım. Kaybetmedik. Sonra başka ne bileyim, Brawl Stars serisi, Clash of Clans. Tabii Clash of Clans'ta çok kötüyüm. Yeni indirdim.
Şimdi arkadaşlar. Ya işte yine mi burası arkadaşlar ya. Üf. Burayı ben hiç sevmem. Bazenleri böyle bir kişi kazanır. Bazenleri de 16 kişi kazanıyor burada. İşte ikisi de farklı. Şimdi şuraya zıpla. Arkadaşlar bas bas bas. Şu bizi geçmeye çalışıyor. Şöyle. Ama tabii ki geçtirmeyeceğiz. Arkadaşlar inşallah bu sefer kazanırız. Bak birisi daha geçti. Arkadaşlar bence geçeriz. Yok arkadaşlar çok zor bu turu geçmek. Sanırım şeye... Dur. Neydi bunun ismi? Arkadaşlar sürekli ben bu oyunun ismini unutuyorum. Hayır yani ben neden ona bastım? Arkadaşlar çok özür dilerim. Şimdi girdik. Sıradaki oyunumuz neymiş arkadaşlar? Arkadaşlar burası çok basit gibi gözüküyor ama ben bilmiyorum, geçemiyorum. Ya da geçebiliyorum. Unuttum. Hayır. Arkadaşlar eğer aranızda böyle benim gibi parkur sevenler varsa yorumlara yazsın. Belki başka şey videoları da çekebilirim. Parkur, Roblox'ta parkur falan. Roblox aşırı izleniyor. Roblox en fazla izlenen videolardan birisi. Şimdi arkadaşlar bir tur daha atarız büyük ihtimalle. Şöyle. Tur sona şey oldu. Arkadaşlar çok fazla kişi eğlendi bu turda. Ha, Mr. B. <laughs> Arkadaşlar, Mr. P şeyini gördünüz mü? Şimdi hadi bir tane tur gelsin. Arkadaşlar, sanırım bu tur son tur olur. Şöyle. Arkadaşlar, böyle geliyor. O köpek balıkları falan ısırıyor. Sonra bombalarla patlıyor. Bakın, köpek balıkları falan ısırıyor. Bu şimdi patlayacak. Hayır arkadaşlar. Düştüm. Arkadaşlar, bu büyük ihtimalle son tur olacak. Çok uzun oldu video. Arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, istediğiniz herhangi bir parkur oyunlarını yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Çok çok görüşmek üzere. Hadi hepinize bay bay. Kendinize iyi bakın.